Hande Erçel ve Barış Arduç'un başrollerini paylaştığı Rüzgara Bırak filminin Çeşme ve Alaçatı'da gerçekleşen çekimleri tamamlandı. Romantik komedi türündeki film, çocukluk yıllarında tanışan ve yıllar sonra yeniden bir araya gelen Ege ile Aslı'nın hikayesini anlatıyor. Setin arka planına ve çekimlerde yaşananlara dair paylaşılan videoda ünlü ikilinin uyumlu halleri dikkatlerden kaçmadı. Sahne bitiminde soluğu Akalın'ın yanında alıyoruz. Araç beklerken sorularımızı yanıtlayan ünlü şarkıcı, yeni imajıyla Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Icardi'ye benzetilen eşi Okan Kurt hakkında bakın neler.
Hemen Ocardi'yi sormak istiyorum size. Çok güzel bir imaj değişikliği.
Icardi'nin saçlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun. Vallahi alıştık diyelim.
Akalın'ın yanağındaki ruj izleri bir ara dikkatimizi dağıtsa da röportajımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Biliyorsunuz Icardi bir de aşk adamıdır ama Okan Bey nasıl böyle? Bağlı mıdır size çok?
Bana mı? Bana değil, o kızına bağlı. <laughs> Bana da bağlı tabii ki de.
Geçtiğimiz günlerde rakibesi Hande Yener'in sahnesinde konuk olan Demet Akalın bu ziyaretin barıştıkları yönünde yorumlanmasına anlam veremediğini söylüyor.
Biz kavgalı değiliz ki barışalım.
Sahnede yani hep öyle bir söylem vardı ya, onun için söylüyorum bu kelimeyi.
Yok yok, hiç yani küsmedik biz ona. Bayağıdır <laughs> barışız yani.
Hande Hanım,
Hande Yener sahnede Evlilik Sandalı şarkısını seslendiren Demet Akalın'a jest yapmış ve isterse bu şarkıyı okuyabileceğini söylemişti.
Ben inanırım sen inanmasan da aşkın saflığına. Yaramazlık yok bilmeden evlilik sandalına. Bak
Sana vereyim ben bu parçayı. Çok yakıştı.
Ancak şarkının sahibi Fettah Can bu konuda beklenmedik bir çıkışta bulununca Demet Akalın altta kalır mı? Telefonla sarıldığı gibi ünlü şarkıcıyı aramış.
Hande Hanım veriyor ama önce bana sormaları gerekir.
Yok, ertesi gün aradı o beni.
Evet.
Çünkü benim ağzıma düşmektense ölmeyi tercih eder Fettah. <laughs> Dedi ki öyle söylemek istemedim dedi. Yani tabii ki ben bu saatten sonra Hande Yener şarkısı okuyacak değilim ama çok seviyorum şarkıyı. Gerçekten çok seviyorum ama şey değil yani. O manada söylemedim dedi bana. <laughs> Bilmiyorum.
Size açıklaması.
Yani tabii şarkı benim olmadığı için bir şey diyemiyorum ama benim mesela eski okuduğum şarkıları Ebru Yaşar falan çok güzel okuyor mesela, slow versiyonlarını yapıyor. Arabam geldi, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.
İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo, annesi Derya Tuna ve eşi Yasemin Şefkatli ile birlikte Alaçatı sokaklarında çıkıyor karşımıza. Volkan Çebi'nin davetlisi olarak katıldıkları akşam yemeği sonrası yürüyüş yapan ünlü aile röportaj talebimizi geri çevirmiyor. Bu arada ikizler yanlarında yok. Umarız iyilerdir.
Çocuklar iyi, Allah'a şükür hepsi çok iyi.
İbrahim Bey, babanızı ziyaret ettiniz mi?
Güzel. Evet.
Babanız nasıl?
O da iyi. O da bizi ziyaret etti. Gördünüz mü fotoğrafları?
Evet.
İdo'ya babası İbrahim Tatlıses'le sorun yaşayan ablası Dilan Çıtak'a sormak istiyoruz. Baba kız arasında yaşanan gerginlikte babasının tarafında yer alan İdo bu konu hakkında yönelttiğimiz soruları duymazdan gelip geçiştiriyor.
Dilan Hanım'la görüşüyor musunuz?
Şöyle bir geçelim mi kral? Şurada aman dur sen dur, sen dur 2 dakika.
Sen dur.
Duramam abi.
Abi Dilan Hanım sorsun. Babanızın küs mü gerçekten yoksa bir bilginiz var mı? Siz görüşüyor musunuz?
Şuradan bir geçelim bak, sen bir dur yoksa çarpacağım, bir dur artık. Beraber geçelim ondan sonra yapalım.
Sen hadi geç.
İdo sorumuza cevap vermese de biz yine şansımızı denemeye devam ediyoruz.
İbrahim Bey'in dargın olduğu kişilerle sizin diyaloglarınız oluyor mu?
Aman arkana dikkat et. Bak çoluk çocuk var, benim 2 tane çocuğum oldu.
Evet, İbrahim Bey'in küs olduğu, dargın olduğu kişilerle sizin diyaloğunuz oluyor mu?
Vallahi bir şey sorarken sen de sor oradan.
Konuşuyor musunuz?
Cevap <laughs> vermeyeceğim şimdi sorduğun soruya, o olacak.
Harbiden abi hiçbir şey cevap vermiyor.
Öyle kal kendi kendine, sordun kal.
Serdar Ortaç Çeşme sahnesinde sevenleriyle buluşuyor. Ünlü şarkıcı sahneden iner inmez deyim yerindeyse teri bile soğumadan kameralar karşısında.
Direkt İstanbul'a mı abi?
Şimdi dönüyorum. Ha, bir saat sonra.
Hemen dönüyorsun. Abi dinlenmiyorsun hiç abi.
Yarın da konser var.
Serdar Ortaç'ın geçtiğimiz haftada Çeşme'de sahne alması beklenirken konseri iptal edilmişti. Sebebi merak ediliyor.
Çeşme boş diyorlar, bilmiyorum.
Abi bu...
Yani bütün yazlıklar boş diyorlar.
Ama burada bir algı var yani. Çok pahalı diye ama bazı yerlerde uygunluk var, bazı yerlerde pahalılık var. Bu konu hakkında sizce de pahalı mı?
Pahalı vallahi. Pahalı.
Ünlü şarkıcı bir dönem sık sık alkollü bir şekilde açtığı canlı yayınları ve sahnede ayakta duran görüntülerle gündeme geliyordu. Radikal bir karar alıp tüm zararlı alışkanlıklarından kurtulan Ortaç'ın hayatındaki değişimler devam ediyor.
Bakıcınız da değişti. Hanımefendi devam mı?
Yok be, o bakıcı değil o benim ailem.
Kızı geldi diye biliyorum. Aileniz mi?
35 senedir.
Tamam, abla gitti, kızı geldi diye biliyoruz ama.
Yok, ikisi birden.
İkisi birlikte mi size bakıyor?
Tabii yaşlandık artık, kızı yardıma geldi. Bir de Selma var, o da hastalandı. Onlar ailem benim.
Magazin gündeminde ise Ahmet Kaya ile yaşadıkları olayın yankıları yıllardır sürüyor. Ünlü şarkıcı 1999 yılında bir ödül töreninde Ahmet Kaya'yı protesto ettiği görüntülerle hafızalara kazınmış. Bu anlar zaman zaman sosyal medyada tekrar gündem olurken Ortaç en büyük pişmanlığını dile getiriyor.
Abi çok üzülüyorum, tabii ki duymaz mıyım?
Duyuyor musunuz? Halen o pişmanlık var mı içinizde?
Ölene kadar çıkmayacak. Hep ölene kadar.
Ünlü şarkıcı kendisini bekleyen hayranlarını da kırmayarak sevenleriyle tek tek poz veriyor.
Abi halen böyle deli gibi sevilmek nasıl bir duygu?
Şükür abi, şükür.
Serdar
Bir diğer taraftan uzun bir süredir kalbinin boş olduğu bilinen Serdar Ortaç aşka kapılarını kapatmışa benziyor.
abi, hayatında kimseyi düşünüyor musun?
Oo, daha önemli şeyler var.
Tamam. Teşekkürler.